yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Perşembe, Kocaeli At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Kocaeli programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların, handikap yirmi bir yarışı, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. İlk ayakta, ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. üç numaralı adamım, süratli stili ile liderliği alacaktır. Stili bir rakibi olmadığı için, rahatlıkla temposunu kurabilecektir. Adamım, bu tip şartlarda genelde iyi koşar ve kazanır. Ağır kilo ile bu tip mesafede yarış kazanmışlığı da var. Gruba baktığımızda çoğu rakibinin de ağır kilolu olduğunu görüyoruz. Bu şartlarda, temposunu rakiplerine kabullendirecek olan üç numaralı adamımı, sizlere banko öneriyoruz. İkinci ayak. üç yaşlı dişi İngiliz atlarının, maiden yarışı, bin yedi yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu günün en zorlu koşusu olacaktır. Biz çalışmalarına istinaden toplamda yedi ismi ön plana çıkardık. Öne çıkardığımız isimler sırası ile, üç numaralı Dark Face, altı numaralı Mislia, beş numaralı Hakabe, dört numaralı Daylight Dancer, on numaralı Şaşkın Balık, on iki numaralı Vessina ve on üç numaralı Zeren Hatun şeklindedir. Ancak kalan tayların da pedigrileri gereği çok kötü olmadıklarını ve hata affetmeyeceklerini söyleyebiliriz. Yani küçük kuponlar bu yedi ismi kuponlarına işaretleyebilirler. Büyük ve sağlam kuponlar, bu ayağı kapatmaları gerekir. Biz şablonumuzda bu koşuyu hepsi olarak işaretliyoruz. Üçüncü ayak. üç yaşlı Arapların, şartlı iki yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda az atlı olmasına rağmen oldukça zorlu geçecektir. Grupta şansının çok az olduğunu düşündüğümüz iki isim var. Kalan atların tamamı eşit şanstalar. Özellikle beş numaralı Matador'dan çok etkili bir yarış bekliyoruz. Sprinti güçlü olan bir numaralı Deha Kartal da bugün çok şanslı konumdadır. Bu ikili, öndeki atların tempoyu yüksek tutmasına bağlı olarak en şanslı isimlerdir.
Fakat tempo biraz daha ağır olursa, öndeki atlardan üç numaralı Duygu Tay, dört numaralı Mehlika Abla ve altı numaralı Yaz Güzelim, koşuyu kazanabilecek isimlerdir. beş atı ayrımsız yazmanızı önereceğiz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, beş, bir, üç, dört, altı şeklindedir. Dördüncü ayak. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap on beş yarışı, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda sürpriz bir netice çıkabilir. Madman sahada oldukça dillenen bir takip atımızdı. Fakat yarışlarında bir türlü beklenileni veremedi. Bu kez mesafeden dolayı şansını az görüyoruz. Power Smile son yarışlarında çok iyi gözükse de, bugünkü şartlar onu bir hayli zorlayacaktır. Bizim favorimiz, ağır kilosuna rağmen bir numaralı Bay Nusret olacaktır. Mesafe ayırt etmeden başarılı koşan Safkan, bugün kendisi için çok uygun rakiplerle yarışacak. Kilosu ağır olmasa, banko bile önerebilirdik. Bu şartlarda ancak favori önermekle yetiniyoruz. Bay Nusret eksik koşarsa, burası karışabilir. Rakipleri sırası ile, dokuz numaralı Big Name, yedi numaralı Heva Nice Trip, dört numaralı Dadraki, iki numaralı Gökbakırhan, altı numaralı Madman ve beş numaralı Power Smell şeklindedir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız, dokuz, yedi, dört, iki, altı, beş şeklindedir. Beşinci ayak. üç yaşlı İngilizlerin, handikap on altı yarışı, iki bin metre kum pistte koşulacaktır. iki numaralı King of the Night ile üç numaralı Mirdoğan, üst düzey isimler. Bu grupta rakiplerinden bir hayli ön planda değerlendirilebilirler. Bizce aralarına at girmeyecektir. King of the Night'ı bir adım önde görüyor olsak da, Mirdoğan gibi kaliteli bir ismi ihmal edemeyiz. Bu koşuyu iki ve üç yazarak geçelim. Altıncı ayak. üç yaşlı dişi İngiliz atlarının, maiden yarışı, bin yedi yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda maiden'ın diğer ayağı gibi oldukça zor geçecek. Uzun zamandır sahada dillenen ve kazanması geciken isimlerden, dokuz numaralı Sesenta Yuno, bugün de bizim favorimiz olacaktır. Kazanma karakterinden dolayı satışa çıkarılan ama satılamayan bir tay. Binici değişikliğiyle belki bugün farklı koşabilir. Bu tay haricinde, önerilen hiçbir isim olmadı. Kötünün iyileri olarak birkaç isim kuponlara ekleyeceğiz. Bunlar sırası ile, bir numaralı My Bread, altı numaralı Love Shadow, sekiz numaralı Rain Grain, on üç numaralı Whisper Wind, on dört numaralı Win My Heart, on bir numaralı Talk Face ve on numaralı The Beautiful Ece şeklindedir.
Bu koşu için rakamsal sıralamamız, dokuz, bir, altı, sekiz, on üç, on dört, on bir şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bu yorumlar, yarışlardan bir gün önce hazırlanıyor. Sizlere en faydalı bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Ancak yarış günü olabilecek değişiklikleri, mutlaka takip etmenizi öneririz. Videomuzu beğendiyseniz, kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz. İyi akşamlar.